Sizlerle birlikte toplama işlemini yapıyoruz. Şimdi beş, beş daha.
Bunda yazıp.
Ay, e, biz bunları yapmıştık arkadaşlar. Bunu yapıyoruz. Bak şimdi, bakın şimdi. sekiz, sekiz daha sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bak bu sekiz parmağım. sekizin üstüne bir daha sekiz sayacağız. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı etti. altıyı buraya yazıyoruz. Elde var bir. dördün üstüne bir ekleyeceğiz. beş yaptı. Sonucumuz elli altı yaptı. Alta da geçiyoruz. Bunların hepsini size teker teker yaptıracağım. Ee,